Onurlu Yemeklere hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Havuç tarator yapıyoruz. Nedir havuç taratorun malzemeleri? Yine çok az malzememiz var. 4-5 tane havucumuz var. Bir avuç cevizimiz var. 2-3 kaşık sıvı yağımız var. 2-3 kaşık yoğurdumuz var. 1 kaşık mayonezimiz var. 2 diş de sarımsağımız var. Bu kadar az malzeme. Nasıl yapacağız arkadaşlar? Havuçlarımızı tabii ki kabuklarını soyacağız. Rendeleyeceğiz. Daha sonra tavaya sıvı yağ koyacağız. Havuçlarımızı sıvı yağ ile güzelce soteleyeceğiz. Cevizlerimizi iri iri kıracağız arkadaşlar. İri iri kırdığımız cevizleri havuçlarımızın içine koyacağız ve bir de öyle soteleyeceğiz. Diğer tarafta işte yoğurdumuzu, bir kaşık mayonezimizi, iki diş sarımsağımızı güzelce harmanlayacağız ve soğuyan havuçlu cevizli karışımımızı yoğurtla buluşturacağız ve servis tabağında tabii süsleyerek koyacağız. Bu kadar kolay ama bir o kadar lezzetli. Şimdi havuçlu taratorumun yapımına geçiyoruz arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, bugün havuç tarator yapıyoruz. Malzemelerim 4 tane havucum var, bir kase yoğurdum var, bir kaşık mayonezim var, sıvı yağım var, cevizim var ve tuzum var. 3 diş de sarımsağım var. Şimdi havuçlarımı rendeleyeceğim. Tavaya koyup üzerine 3-4 kaşık sıvı yağ koyup havucumu soteleyeceğim ve ceviz ekleyeceğim. Havuçlarımı rendeledim arkadaşlar. Şimdi üzerine 3-4 kaşık sıvı yağ koyup havuçlarımı güzelce soteleyeceğim ve ceviz ekleyeceğim. Havuçlarımı tavada güzelce sotelemeye başladım. Biraz böyle yumuşayacak havuçlarımız arkadaşlar. Onu anlarsınız zaten. Gördüğünüz gibi havuçlarım yumuşadı. Şimdi içine birazcık ceviz ekleyip birlikte soteleyeceğim. Havuçlarım oldu gördüğünüz gibi. Şimdi onları soğumaya bırakacağım. Yoğurtlu sosunu hazırlıyorum. Kaseye yoğurdumu koydum. Bir kaşık da mayonez koydum arkadaşlar. Çok az tuz koyacağım ve sarımsak koyacağım. Hepsini bir karıştıracağım. Sarımsaklı, yoğurtlu, mayonezli karışımım hazır. Şimdi havuçlarımın soğumasını bekliyorum. İkisini buluşturacağım arkadaşlar. Havuç ve Ceviz karışımımı yoğurt, mayonez ve sarımsak karışımıyla buluşturdum. Şimdi servis tabağına alıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi havuç taratorumu servis tabağıma aldım. Muhteşem arkadaşlar görüntüsü. Çok güzel görünüyor. Denerseniz size de afiyet olsun. Evet, havuçlu taratorumu yaptım. Yakın planda da size gösterdim. Eminim çok beğendiniz. Güzel bir yemek oldu. Bir başka yemekte yine buluşacağız. Evet, bu videonun sonu olmuş olabilir ama bir başka yemekte buluşacağız arkadaşlar. Yine yeni bir yemek, yeni bir konukla buluşabiliriz diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Videoyu izledikten sonra mutlaka yorum yapın, abone olun ve videoyu beğenin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.